Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz İnşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene sizlerin dün vermiş olduğum banko kuponum diye tabir etmiş olduğum bahisimiz kazanmıştır. Oynayanları tebrik ediyorum. 1.83 gibi bir oranımız vardı. Gayet. Bugün dördüncü günümüz arkadaşlar. Kaybetmeye devam ediyor. Yani kaybetmeden devam ediyor. Dün maalesef paylaşmış olduğum iki tane de bahislerimiz vardı. Ne bahisiydi onlar? Kornerdi. Maalesef tek kornerden bir tanesinden de ikili kornerden yatmış bulunmaktayız maalesef arkadaşlar. Ama dediğim gibi banko olarak tabir etmiş olduğum kuponumuz kazanmıştır. Oynayanlara tekrardan tebrik ediyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmasınlar. Sonuçta burada bir emek veriyoruz. Emeğimizi karşılığında almak istiyoruz arkadaşlar. Bugünün banko bahislerinden arkadaşlar bir tanesi kuponumuz budur. 1.80 civarında bir, hatta 1.90'a yakın bir oranımız var. Arnavut ve Kosova karşılaşmanın bir ya da ikinci takımını yenmesini çifte şansını verdim. Danimarka'da yenilmez diyorum arkadaşlar. Bir ya da çifte şans olarak. Ruba karşılaşmasında ev sahibinin de bir ya da sıfırını tek geçmiş bulunmaktayım. 1.83 gibi bir rakam elde etmiş olacağız. Dediğim gibi bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere de 1.5 üstü nasıl kazanılır ya da 2.5 üstü nasıl kazanılır bunu da sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. İkinci banko tabirinde bulunmuş olduğum kuponum da budur. Interturko 1.5 üst, Vasa 1.5 üst arkadaşlar ve Mariehamn takımında da gene 1.5 üstün olma olasılığını yüksek görüyorum. Gene nereden baksın 2 oranına da geçmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar önemli olan burada kasanızı katlayıp banko diye tabir etmiş olduğumuz kuponları bu şekilde veriyoruz. Yani 2 ve 1.50'nin üzerine genelde bahisleri veriyorum. Tutma olasılığı %90 olarak gördüğüm bahisleri veriyorum. Bunu da aklınıza sıkıca yer edin arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.